Merhaba arkadaşlar, ben Kazım. Bugün sizlerle GTA San Andreas'ın ikinci bölümünden devam ediyoruz. İlk bölümde hatırladığınız üzere bisikletlerle kaçmıştık ballaslardan. Bu bölümde Ryder'ın görevini yapacağız. Gidiyoruz. Git ve Ryder'ı gör. Gidiyoruz. Konuşuyor bir şeyler ama. Ben bunu sağlam indirdiğim için konuşmalar gözükmüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kısa sürede gideceğim. Neyse kapatalım. Görev yapalım. İşte geçiyorum buraları çünkü konuşma sesleri gelmiyor. Haydi takip et diyor. Evet, gidiyoruz. Yoldayız. Hey hey! Aracını kırmızı bölgeye sür. Her zamanki gibi. Berbere girmek için sarı ok işaretine doğru yürü. Bunu biliyoruz. Bilmeyen yoktur. Herhalde. Kolay gelsin Hasan emmi. Cesaret ve sakal yap. Arkadaşlar şimdi paramız yetmediği için böyle yapalım. Sonra değiştiririz. Çıkalım. 270 dolar kaldı. Şöyle geçebilsek. Yanlış hatırlamıyorsam burada pizzacıya giriyorduk. Pizzacıdan pompalıyla peşliyordu bizi. Haraç kesiyorduk. Ama vermiyordu. Eğer yemek yemezsen kilo ve enerji kaybedersin. Kırmızı çubuk senin. Yemek yediğinde enerji kazanırsın fakat çok fazla yemek yersen şişmanlarsın. Pizza shop'a girmeyi biraz iyi. Özellikle yemek için tab tuşuna bas. Bunu biliyoruz. İşte orada saygınlık falan. Hepsi yazıyor.
Kazma Ryder. Ne yapıyorsun şimdi sen? Geçelim buraya. Adam bizi peşliyor pompalıyla. Bin hadi bin. Çekil lan. Geldi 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 lan geldi. Lan geldi. Sıkma lan. Lan. Gidiyoruz. Ulan Ryder. Bir yerinde duramadın ya. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şuradan gidelim.
Later, homie.
Evet arkadaşlar, bir GTA San Andreas bölümünün daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bu serinin devam etmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bay bay.